Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün <laughs> zamanımın önemli bir kısmını geçirdiğim mutfaktayım. Ee, ben hakikaten iyi yemek yaparım. Hem bugün yemek falan yapmayacağız. Ama ileride yemek videosu da çekebiliriz. Gerçekten iyi yemek yaparım. Hani e, hamur açmasına, pideye, lahmacuna kadar. Hani pilavı dolması, et yemekleri zaten bizim iş. Bir tek tatlı yapmam. Onu da sevmediğim için. Ee, durum böyle. Ee, şimdi son videoda Ee, diyorlar ki hocam yedi cücelere niye bu kadar giydirdiniz falan. Ya yedi cücelere giydirmedim. Ne? Bana ne yedi cücelerden? Ben masalın geneline giydirdim. Masalı, o masalı sevmiyorum. Tamam. Hani Pamuk Prenses'i de sevmiyorum. Ama ha bak, kötü kalpli kraliçe başımızın tacı, onu seviyoruz. Ee, bir başka soru. Hocam çocuklar gerçekten videolarınızı seyretmiyor mu? Valla seyretmiyorlar. Hani ne kadar seyretmiyorlar, durumun ciddiyetini anlayın diye size bir örnek vereceğim. Ee, bizim evde iş bölümleri yapıyoruz. İşte çamaşır makinesini doldur, yıkanan çamaşırları kurutmaya koy, kuruyanları boşalt, ütü şeyine koy falan. Ütü pek yaptırmıyorum da yani ütüye karşıyız. Ee, işte ne bileyim, bulaşık makinesini doldur, boşalt, yerleri süpür. Pamuğun e, kaka yaptığı kum tasını temizle falan, orada birikmiş topak çişleri, kakaları temizle falan. Hani böyle iş bölümleri yapıyoruz. Bunların içinde tabii sevimsiz görünen iş pamuğun çişlerini, kakasını temizlemek. Ona çok insan gönüllü olmuyor. Ee, çocuklar da yardım ediyor. Yani çocuklara böyle sallıyoruz arada ama hakikaten benim işlerime yardım ediyorlar. En azından söyleyince yapıyorlar. Hele Mete çok iyi yapıyor. Şimdi geçen gün konuşuyoruz. Oğlum bak video çektim, Pamuk Prenses seversiniz. Hani çocuk masal falan, bak dinleyin işte. Seyrettim, seyretmedik falan. Şimdi seyretmemişler. E, şöyle bağladım ben konuşmayı. Bakın çocuklar dedim, ben havuza gidiyorum. Döndüğümde ya seyretmiş olun ya da şu pamuğun kakalarını temizleyin falan. Vallahi havuza gittim geldim, baktım pamuğun kakaları tertemiz. Yani durum ciddi, o derece seyretmiyorlar. Şimdi ha, niye seyretmiyorlar konuşacağız. Be- belli düşüncelerim var. E, ameliyat yaptım bugün. E, ameliyatta konuşuyoruz işte Nevin falan. Konu gene bir, bir benim videolara getirdi Nevin hemşire. Hocam ne güzel falan filan işte seyrediyormuş o. Çocuklar gerçekten seyretmiyor mu dedi. Valla seyretmiyorlar Nevin dedim, bunu anlattım. Ee, asistanlardan biri yavrum Taha diye bir çok efendi asistanımız var. Çok beyefendi, haza beyefendi bir çocuk. Hocam dedi ben seyrediyorum. Yani üzüldüğümü anladı. Ee, ya o an ameliyatta olmasak, bir de tabii bu Covid falan da olmasa, hani önlemlerimizi alıyoruz. Sarılasım geldi adama. Neyse öyle hislendim. Asistan olmasa hayat boş. Bunu bir kere daha anladım. Ee, niye seyretmiyorlar? Konu ya şöyle şundan herhalde ya. Ee, Galiba babalarını işte cerrah olarak, doktor, hoca olarak falan benimsediler ama bu YouTuber işini çok ciddiye almıyorlar bence. Ee, galiba ondan seyretmiyorlar. Bir gün ameliyathanede video çekeceğim, seyredecekler inşallah. Ee, neyse. Ee, ben cerrahım tabii ki ya, mutlu, üstelik de mutlu bir cerrahım. Hep öğrenciler falan bana sorar. Hocam işte nasıl, hayatınız nasıl? Çocuklar doktor olacaklar, dördüncü sınıftalar. Biz onların rol modeliyiz. Birçok arkadaşım benim, hoca arkadaşım. Bunlara diyor ki ya doktorluk çok kötü, aklınız mı yok, niye doktor oldunuz? Ya kardeşim bunlar seçim yapmışlar zaten, doktor olacaklar. Bunları niye üzüyorsunuz? Niye, niye bunların moralini bozuyorsunuz? Gerçekten hem bunların moralini bozmamak lazım hem de ben öyle hissediyorum. Çok şükür çok mutluyum. Devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti beni okutmuş. Tamam, cerrah yapmış. Profesör olmuşum devlet üniversitesinde. Daha bu devlet bana ne versin? Çok şükür diyorum her zaman. Yani bu çocukları gerçekten motive etmek lazım, üzmemek lazım. E, mutlu cerrah görünce çok şaşırıyorlar. Tabii cerrahlarda şöyle bir megalomani var, tamam mı? Niye cerrah mutsuz? Ya çok zor iş diyor, sen yapamazsın falan. Sen süpermen misin geri zekalı? Cerrahların birçoğu böyle süpermen hezeyanları içinde. O da bir iş işte, yapıyoruz çok şükür. Ha, Messi kadar iyi futbol oynasam, tamam mı? Futbolcu olurdum. Ha, Messi kadar oynayamıyorum. Ya, ne kadar oynayabildim? Yani iyi futbolcuydum. İşte Zidane'la Gattuso arası bir şeydim. Gattuso kadar koşar, Zidane gibi top dağıtırım, hala oynarım. İşte ne bileyim, Kıvanç Tatlıtuğ gibi bir adam olsam tamam dizi oyuncusu olurum. Ama ne olmadı? George Clooney gibi bir şey olduk. O kadar olabildi. Ee, içgörüm güzel. Ee, böyle. Yani gerçekten sizin pozisyonunuzu hedefleyen insanları motive etmek lazım. Bunlar bizim geleceğimiz. Biz artık yavaş yavaş geçmişiz. Ee, gerçekten üzülüyorum. Hocam diyorlar ilk defa mutlu doktor gördük, mutlu cerrah gördük. Çocuklar diyorum inşallah siz bizden daha mutlu olun inşallah. Bu konuda da görüşlerinizi ben sizden isteyeceğim videomu bitirirken. Gerçekten bu iletişim. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Ben burada kendi görüşlerimi anlatıyorum. Ama siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mesela doktorlar Türkiye'de niye çok mutlu değil? Ya da ne bileyim, e, yani Türkiye koşullarının üstünde yaşıyorlar. Tabii ki hani çok daha iyi koşullar olsun ama ya kardeşim üç kağıt yapmıyorsun, namuslu bir hayat sürüyorsun. Doktorluk iyidir. Ee, ne bileyim doktor, bu konuda görüşlerinizi yazın. Niye doktorlar mutsuz? Niye benim çocuklarım videolarımı seyretmek için ayak sürüyor? Bu konuda görüşler istiyorum. Lütfen videolarımın altına paylaşırsanız görüşlerinizi ben de sizinkileri öğrenmiş olurum. Bu bir iletişim. Herkese sevgi, saygılar.